Merhaba arkadaşlar, Aybars oyunda G T A San Andreas bölüm dokuza hepiniz hoş geldiniz. G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz en son e, üstümüzü başımızı değiştirmiştik. Ogloko'nun partisine gidecektik. Kaldığım yerden hemen devam ediyorum arkadaşlar, hiç kaydetmeden. Ee, arkadaşlar hemen e, bir kanalıma hakkında bilgi şey yapayım arkadaşlar. Hafta sonları artık canlı yayınlarımız olacak. İki haftada bir e, canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar. Her yönden oyun e, ve e, kimdir o? E, İbo oyunda ve diğer e, o, şeylerle e, çünkü daha yeni kurulmuş bir kanalız. E, daha yeni kurulmuş mesela ileri gelişmiş, şimdi is- isimlerini söylemeyeyim kanalların. Gelişmiş bayağı kanallarla şey başa çıkmamız zor tabii ki. Fakat sizin de desteklerinizle birlikte abone sayımız artacak ve e, canlı yayınımızı işte ünlü oyun şeylerle yapacağız. Fakat şu anda e, yeni başlamış kardeş kanallarımızla e, canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Beraber de oyun oynayacağız. Arkadaşlar İbo oyunda bizim sitemizde biri. E, İbo oyunda hakkında iki kişi var. E, biri bilmiyoruz onu. Biri de benim arkadaşım. Her yönden oyunda kardeş kanalım. E, benim kanalım değil ama kardeş kanalımız. Onunla birlikte videolar geliyor zaten. A, onun videoları benim de benim ben onun yanında oluyorum arkadaşlar. Korku oyunlarında mesela. Çünkü o korku kanalı arkadaşlar. Ee, ve diğer oyunları da çekiyorlar. Neyse biz devam edelim. Ya şu ha Sweet, o Sweet. Ha aa, aa burada burada ev almış o. Grove Street'te ev almış o. Hadi ya. Vallahi şaşırdım doğrusu. yirmi ile altı arasında gel. Ya mübarek misin sen lan? Ya anasını. Bari ben de kaydedeyim de zaman geçsin. İki defa kaydetmem gerekecek. Benim canım da fullenir ayrıca. Bir kez daha kaydedeceğiz. Tamam oldu.
Evet, şimdi bu sivit, ha bu sivit, ha ona girmeyelim. Geldik.
Yeah, yeah, yeah. It's your man O G Loc in the house, baby.
Evet işte benim Allah.
And I wanna drop it down for all my real gangster niggas.
Hepsi benim aslan kankalarıma da hitap ediyorum.
All my gangster bitches.
Tüm dostlarımın kanser neymiş söyleyin.
Speaking about gangster, look at my man C J right there.
C J'ye bakın dostum, o da burada.
C J, what up, nigga?
Ne haber
What
Thought the
ninja?
up?
motherfucking mic was broke.
Orası
Yeah, yeah.
Hey, hey, what's up, homie?
mikrofon bozuk olması. Hey nasılsın?
What's up, Ryder?
See all the homies in the
Vay Ryder kardeş de burada.
Hey, what's up, baby?
back, man, away from this whack music.
It's
Man, I feel you.
<coughs> Dostum köpek attı bak yine.
it's no, it's no, no joke, no joke.
Evet atar lan.
I'm the man in the place. Punch you in the face. A gun in my waist. It's
İnşallah D J'lik yapmayız.
Damn, man, this lyrics is horrible.
Ha, sözler berbat dostumu.
That dude needs some work, man.
Gereken yardım ihtiyacı var.
Hell yeah.
What up, fellas?
Vay Sweet kardeş.
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
What he done that I ain't, huh?
Lanet olsun doğru mu? Sen
Stall him out,
Man,
git lan buradan.
nigga.
relax, man.
Geri zekalı.
Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here
Ay balık çetesi bas.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
right now.
Hey, C J, strap up.
Evet yapıştıracağız.
Grove Street.
C J rahatlıkla Grove Sokağı'nı koruyacağız ahbap.
I'll go get smoke and some Grove boys.
Gidip Smoke'lu Grove çocuklarını getireceğim. Peki.
Okay, get some cars, block the road. The rest y'all get heated.
Birkaç araç bulup yola gir. Peki hadi gidelim. Ne yapacağız? Ben neredeyim? Ne yapmış bunlar? Ne yapıyorlar? Aha ballalar geliyor. Harbi ballalar, ballalar geliyor. Aha büyük büyük mevzu çıkacak ha.
Pick your position.
Silah! Silah!
Carl, get some cover. Jump on them fools.
Adam olun lan. Sus lan. Adam olacaksın kardeş. Aa oradaymış. Dur ben onu halledeyim gençlik. Öldü mü? Öldü vallahi.
Hey, hey, look up. More of them on the bridge.
Hey şuna bak. Aha gelmişler. Ah sus sus. Heh. Lan ben ne yapıyorum ya? Sniper. İndir. İndir. Aa öyle demedim. Lan! Ballılar siz oradan nasıl düşmüyor? Oha düştü. Vallahi yağmuru.
Carl, cover the alleyway.
Kal geçide bak. Bakıyorum kardeş. Kimsin lan sen bize ateş ediyorsun? Devam kardeşler devam.
Behind us, C J, behind us.
Kimsiniz lan siz? Ben Grove çocuğuyum kar. Allah lan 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 lan. Grove çocuğu. Lan lan. Allah belanı versin senin. Lan lan. Çete üyenizi sikeyim. Çete üyenizi.
Ya mübarek! Mübarek! Benim şey almam lazım. Çelik yelek almam lazım benim. Çelik yelek. Böyle olmuyor ama ya. Neyse bir daha yaparız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeş. Neyse çalışmalı çatışmalı şeyler geldiğinde güzel oluyor. G T A'nın da anlamı çıkıyor. İn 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 hoppa. Bu yeşil çete bazen de bize saldırıyor ya. Onu hiç sevmiyorum. Lan yirmi altı saat. Allah belanı versin. Tövbe tövbe ya. Ne dediğime bak. Yine kaydedeceğiz büyük ihtimal. Yaşasın. on sekiz oldu. Hadi bir daha. Ben de gemileri yaktım. Zaten bir saat kalmış ama olsun. Hemen geçmek isterim. Saat gece yarısı on iki. Ve biz dışarıdayız. Hop. Ben de gemileri. Hemen şunu geçeyim arkadaşlar çünkü zaten şey yapmıştık.
I'll go get... Get your positions.
Silah!
Carl, get some cover.
Silah!
Jump on them fools.
Silah! Heh. Selamünaleyküm gençler. Kim bana vuruyor lan? Taşarım lan bu ortalığı. Taşarım lan ortalığı. Susacaksınız abisi. Susacaksınız. H S attım adama.
Hey, hey, look up. More of them on the bridge.
Anladık kardeş. Sniper! Sniper! Neredesin lan? Bu bana şişe gibi geliyor. Hop. on numara beş yıldız olacaktı. Lan! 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 Vallahi yağmuru!
Carl, cover the alleyway.
Kal geçide bak, bu adamlar farklı değil miydi ya? Adamlar suyu halinde geliyorlar. Seni vurdum. Çık lan önümden. Bak seni öldürmek zorunda kalıyorum.
Behind us, C J, behind us.
Susun abisi. Lan yine mi? Lan abisi. Lan adamlar nereden ateş ediyor lan? Nereden ateş ediyor? Nereden? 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 Allah'ın belası ya. Allah'ın belası. Tövbe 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 ya. Demek ki biz arkadan ateş edeceğiz. Önden ateş etmeyek. Anladım ben. Olayı anladım ya. Hadi bakalım sen uça dur.
Evet geldim. Ah. Allah Allah bak yine canımı azalttılar. Yine canımı azalttılar ya lan. Yine canımı azalttınız götüşler. Şu Tenpenny'yi de yapacağım arkadaşlar. Onu. Ama şu Oglok'un görevlerini bitireyim. Oglok müthiş. Oglok'un görevleri müthiş vallahi. Adam dediğim böyle görev verecek işte. Adamı ben görevinden tanırım. Bu adam bir mucize yani. Benim de böyle bir şey başıma gelmedi. Bir de Ryder ya. Ryder'ı da seviyorum. Sweet de seviyorum da o. Sweet'in göl, göl gör görevi var ya. Bu ağzıma sıçtı o görev. Ben de gemileri yaktım. Aa burası alışveriş merkezi mi? Aa bu Vice City'deki yer. Bu Vice City'deki yer harbi. Aa Tenpenny. Tenpenny. Sana ne uğrarım sana Tenpenny. Aşağıdaki ne? Aa direktmiş. Ya direkt şey sandım ya ben. Şu, şu, aa önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Tamam dünyayı dönsek iyi olur. Aha gel. Oglok. Lan biz nereye gidiyoruz? Buraya, aa, burası biz tişörtçüye gelmişiz ya lan. Ya Allah'ım ne kadar sabri bir adamım ben ya. Ne kadar sabri bir adamım. Tak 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 tak. Şoker vur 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 kulaklara vur. Taksici abimiz, saygılar abimiz. Bak adamlar kaçıyor ya, beni görmüyorlar bile. Play hard. Tut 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 tut. Saat kulesi mi lan? Çakma saat kulesi. Çakma. Bu da saat kulesi. Bu da çakma. Hadi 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 hızlı hızlı. Oo, oo, oo. Adamın bacakları bak. Sallanıyor. Şu binaya çıkacağım ben bir kere. Hadi kardeşim hadi hızlı hızlı hızlı. Nitro yok mu bunda? Bir de hava yolu hızlı diyorlar. Bak hızlı. Aa Grove Street neredesin?
Hop be, geldik. Yani geldik diye umuyorum. Evet geldik. Grove Street hemen şurası. Bizim mekan. Evet geldik. Ama yine oyunu kaydetmemiz gerekecek. Koş! Koş! Koş abi koş! Ben her ihtimale karşı şu silahımı alayım. Evet. Bununla deşeceğiz çünkü adamları. Bununla da koşamıyoruz. Koşamıyoruz bununla. Bunları hep geçiyorum arkadaşlar. Bunları zaten oynadık.
Pick your positions.
Aa, buradalar.
Carl, get some cover.
Mevzular geçtik.
Jump on them fools.
Burada canımın azalmamasına iyi bakmalıyım. Bak yine azalıyor. Yine azalıyor. Sen kime ateş ediyorsun? Ben şurada saklanayım ya. Bunlar hep bana ateş ediyor ama. Ha, ölmüş ya la. Nerede lan bu? Ha şuradaymış. Çıksana lan. İlla arabayı mı patlatacağız? Öyle, onu mu istiyorsun? Ha şimdi biraz uzaklaşayım.
Hey, hey, look up. More of them on the bridge.
Ha şunları, şunları rahat öldüreyim. Biraz uzaktan vurayım çünkü oradan adamlar gelecek. Ha. Vallahi yağmuru. Lan bir vurul. Lan ne ballı ha. Vallahi yağmuru. Ha, şimdi silahımı aldım.
Carl, cover that.
Şimdi görün siz beyler. Ben şu arkadan gelenlere iyi dikkat edeyim. Ha burada. Ha buradan geliyor bunlar.
Behind us, C J, behind us.
Hayır, hayır, bin arabaya. Lan mermi bitti. Lan mermi bitti lan. Lan yine mi? Ya! Ya mübarek, mübarek. Zırh bulmam lazım benim. Zırh, zırh. Emet'te var mıdır acaba ya? Emet'te vardır büyük ihtimal. Emet'e, Emet'e gidelim ben. Silahçı yok mu burada? Yani yok mu? Los Angeles'ın orta göbeğinde silahçı yok.
Yani siz kime ateş ediyorsunuz? Yetişebilecek mi bana? Yetişebilecek mi? Gereksiz yere ateş ediyorlar işte ya. Ne kadar beyinsiz bu çete üyeleri. Yine biz silahlarımızı alalım. Mehmet'ten de silah alırım. Arkadaşlar bir tek ben ee, silah hilesi falan bir de Roach Hitman yapacağım. Başka hiçbir hile yok. Çünkü gerek yok. Öyle can hilesi falan onlara hiç gerek yok. Nerede bu? Aa, zırh yok. Lan zırh yok. <laughs> Zırh yok. Kendimize çok dikkat etmeliyiz. Çok çok. Selamünaleyküm. Karı. Karı. Evet geldik. Bu sefer de olmazsa artık.
Yeah, yeah, yeah. It's your
Damn.
Vallahi bir şeyler söyleyeceğim artık.
Pick your positions. Carl, get some cover. Jump on them fools.
Niye kastı bu?
Hey, hey, look up. More of them on the bridge.
Yaşasın. Siz halledin gençler, ben burada duracağım. Ha, niye kasıyor? İlla biz halledeceğiz yani. Oha.
Çok kolay oldu.
Behind us, C J, behind us.
Oha. Oha ama. Lan oradaymışım ben. Lan oradaymışım ben. Ya oradaymışım. Ya oradaymışım. Allah belanızı versin sizin. Allah belanızı versin sizin. Allah belanızı, Allah belanızı, Allah belanızı versin sizin. Hepinizin amına, hepinizin amına, her sizin, hepinizin, her şeyinin belasını versin. Ben de burada bitiriyorum videoyu çünkü çıldırdım. Ee, bu, bu videoyu daha sonra yapacağım. Ay, bu bölümü daha sonra, e, görevi daha sonra yapacağım. Adam çıldırtmayın beni. Ee, e, bu, bugün bu bölümünde bu dört tane başarısızlık aynı görevde. <laughs> Ee, bu görevi daha çok, bu bölümü daha çok beğenirsiniz diye umuyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.